Alo. Günaydın. Çıktım geliyorum ben de. Öyle mi? Ne zaman geleyim peki? Öğleden sonra. Tamamdır. Bir gelişme var mı peki? Eyvallah. Koş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Var mı haber?
Yok.
Ya bir ihtiyacın olursa.
Yok sağ ol. Eyvallah. Gel. Gel.
Abi günaydın. Çay. Bu kitapların hepsini okudun mu abi ya? İki kelime etsen öleceksin sanki. Nuray bu adam ne ayak ya? İki ay oldu mahalleye geleli adını zor öğrendik. Kimseyle konuşmaz etmez. Ne iş abi bu?
Sana ne İzzet? Herkes senin gibi zevzek mi ya?
Kalbimi kırıyor ne? Sana bir şey anlattı mı?
Anlattı.
Vallahi.
Söyle o çaycı her işe burnunu sokmasın dedi.
Ya senle iki laf konuşan da kabahat ya.
Merhaba.
Kolay gelsin. Kaybolan yıllarıma bakmıştım.
Az aşağıda bir meyhane var. Bir de oraya bakın isterseniz.
Yanlış anladınız, kitap bu. Aşkın Yakar.
Kimi?
Yazarın adı Aşkın Yakar.
Ha. Ee, yok öyle bir kitap bizde. Yeni mi çıktı?
Yo, bayağı eski aslında. Ama hiçbir yerde bulamıyorum. Belki sizde vardır diye düşündüm.
Yok bizde bayan, öyle kitaplar olmaz bizde.
Nasıl kitaplar olur peki?
Güzel kitaplar olur bizde.
Bunun kötü olduğunu nereden biliyorsunuz ki?
İyi olsa ben bilirdim.
Ben aslında hep buraya gelirim ama siz yeni mi açtınız burayı?
Bayan, o kitap yok bizde. Eğer bulursam ben ayırtırım, gelir alırsınız. Tamam?
Gerekmez, sağ olun. Bulurum ben. Size de iyi günler. Bu arada bu eski fabrikaya nasıl gidiliyordu tam olarak? Buradan hep karıştırıyorum da.
Yürüyerek. Bayan, fırından sağa dönün, beş dakika yürüyün. Eski yanmış bir bina göreceksiniz. Sırtınızı verin binaya, dimdik aşağı inin, fabrika orada. Oldu mu? Siz, siz ne yapacaksınız ki orada?
Macera arıyorum diyelim. Kolay gelsin. Ay ne tatlı şeysin sen böyle. Gel bakayım. Şaşkın mı senin adın? Dur bakayım öyle. Bak bana. Hadi görüşürüz.
Hacer abla nasılsın?
Hoş geldin. İyi vallahi görünmüyorsun çoktandır.
Efendim canım?
Canım. Müjdemi isterim.
Hayırdır, ne oldu?
Style Mag dergisi seni yılın fotoğrafçısı seçti.
<laughs> Ne? Nasıl yani?
Gerçekten mi? Evet.
Kim söyledi?
Kimse söylemedi. Ben kendim duydum. Ya Mahur çok heyecanlıyım canım benim. Tebrik ederim. Sonuna kadar hak ettin. Seninle gurur duyuyorum.
Mankenimiz hazır Ecem Hanım.
Tamam, geliyorum. Ee, canım, benim kapatmam lazım şimdi. Kutlayalım bunu mutlaka, olur mu?
Tamam. Tamam, geleceğim birazdan.
Savaş Bey, savcıyı almışlar, bizi bekliyorlar.